T V kırk bir haber spikeri AYBÜKE Çiçek dün akşam son kez ana haber bültenini sundu ve T V kırk bire veda etti.
T V kırk bir ana haber bülteni başlıyor. Önce kısa bir haber turu ekranlara gelecek, ardından detaylarla karşınızda olacağız.
Kendi almış olduğu kararlar doğrultusunda ekranlara ara verdiğini söyleyen Çiçek duygularına hakim olamadı.
Ve bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Evet, bu akşam farklı bir kapanış olacak. Benim için belki de en zoru. Ee, sizlere haftaya görüşmek dileğiyle diyemeyeceğim bu kez. Çünkü e, bu benim son yayınım sizlerle. Öncelikle kısa bir teşekkür etmek istiyorum. Çok duyguluyum, kusura bakmayın. Kendi almış olduğum bir takım kararlar doğrultusunda ekranlara bir süre ara veriyorum, veda ediyorum. Bugüne gelmemde bana destek olan, güvenen, inanan, başta Yönetim Kurulu Başkanımız Şahin Turgun ve Haber Müdürüm Hakan Süer olmak üzere tüm müdürlerime, ekip arkadaşlarıma, T V kırk bir ailesine, aileme, dostlarıma, sevenlerime ve tabii ki siz değerli izleyicilerimize sonsuz teşekkürler ediyorum. Başka projelerde e, yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize çok dikkat edin efendim.
Her şey için teşekkürler AYBÜKE Çiçek.